Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben bu akşam sizinle benim için çok, çok önemli bir insanı tanıştırmak istiyorum. Gonca Aydın.
Gülümser.
Hepiniz tanıyorsunuz aslında Gonca'yı. Ama kız arkadaşım olduğunu bilmiyordunuz. Bu da bu önemli gecede benim sizlere sürprizim. Bu elbise sana çok yakıştı. <laughs> O kadar yakıştı ki. Asla gözlerimi senden alamıyorum.
Toprak, hep yanımda olduğun için, bana güç verdiğin için çok teşekkür ederim.
Ben hep senin yanında olacağım.
Biraz daha zamanımız var mı?
Biraz var. Ama geç kalırsam babam merak eder.
Tamam, o kadar zamanımızı almaz. Seni Isparta'nın başka bir mucizesiyle daha tanıştıracağım.
Merak ettim.
Hadi. Burası. Kolay gelsin Veli kardeşim.
Abi hoş geldin. Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu dünyalar güzeli hanımefendi, inanır mısın hayatında daha önce hiç güllü dondurma yememiş.
Aa, o zaman daha Isparta'mızı tam olarak tanımamışsınız demektir.
Ya.
Abi yalnız almazsanız bunlar eriyecek.
Ha?
Of.
Sağ olasın kardeşim benim.
Abi bu çok.
Değil değil.
Allah bereket versin.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Şöyle.
Çok güzel.
Dondurma bulaşmışlar. Gonca? Neredesin sen?
Buradaki ablalar bizi yemeğe çağırdı da şimdi de Cemilem diye bir oyun oynuyoruz. Birazdan da keşkek yiyeceğiz. Ondan sonra da neydi? <laughs> Zıplak zıplak yiyeceğiz. Sen de gelsene. Babam da burada tek başına oturuyor. Canı sıkıldı. Güzel olur.
Tahir amca da mı orada?
Hı. Fatma'nı zorla getirdi vallahi.
Yanınızda olmayı o kadar çok isterdim ki.
Ama burada biraz işlerim var.
Tamam, işin bitince ararsın o zaman. Buradaki kadınlar çok güzel oynadığımı söylüyor.
Umarım bir gün karşılıklı oynarız. Ben de fena değilimdir.
Tamam. Bu arada sana çok güzel haberlerim var. Telefonunu bekliyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çekirdek ister misin?
İsterim.
Hı. Şuradan al.
Bunu mu?
Hı hı. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Neden böyle durgunsun?
Fabrikada işler biraz karışık bu ara.
Hı. Sen her şeyin üstesinden gelirsin biliyorsun değil mi? Sana güvenim sonsuz. Tamam, peki. O zaman şimdi sana şahane haberler vereceğim ve bu haberleri duyduğunda bugün yaşadığın her şeyi unutacaksın.
Ha.
Hı hı. Hazır mısın?
Hazırım, dinliyorum.
Söylüyorum.
Hı.
Projeme destek buldum.
Ne diyorsun ya? <laughs> Gel buraya. Çok sevindim.
Evet. Ya bir adam geldi Isparta'ya. Benim öz babamın yakınıymış hatta. Yani babam büyütmüş onu. Sonra çok zengin olmuş. İşte Bulgaristan'da da fabrikası falan varmış.
Bulgaristan'da fabrikası mı varmış?
Evet. Adnan Fuat Demirci.
Fuat Demirci mi?
Evet. Neden? Toprak.
Sen Fuat Demirci kim biliyor musun? Bizi batırmaya çalışan adam. Bunca zamandır bize kök söktüren adam Fuat Demirci.
Ben babamın ne bileyim yakını falan sanıyordum.
Ne yapmaya çalışıyor ya bu adam? Seninle niye iletişim kuruyor bu adam? Neyin peşindeki bu adam? Ne yapmaya çalışıyor? Yani niyeti ne ki bu adamın?
Özür
Ne yapıyor bu adam? Ne oyunlar oynuyor ya? Sana niye destek vermeye çalışıyor?
Özür dilerim.
Gonca ben özür dilerim. Özür dilerim ben. Ben sana bağırmak istemedim. Öfkem sana değildi. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Affet beni. Ne olur ağlama. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni. Ben de seni seviyorum.
Hala niye ağlıyorsun?
Mutluyum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir konuşabilir miyiz?
Tabii.
Siz konuşun yavrum.
Sizin eve gittim bugün.
Neden?
Babanla dedene Fuat Bey'le ortak olmayacağımı söyledim. Madem o adamın sana kötülüğü dokunuyor, o zaman bana da kötülüğü dokunuyor demektir Toprak.
Ya benim ailem keşke senin kıymetini bilse.
Sen neden buradasın? Çalışmıyor musun bugün?
<laughs> Biraz uzun bir hikaye. Bir süreliğine burada yaşayacağım.
Neden?
Konağı terk ettim.
Benim yüzümden mi?
Evet, senin yüzünden. Sen benim gözümü açtın Gonca. Eğer sen Isparta'ya gelmemiş olsaydın ben hala ailemi tanımıyor olacaktım.
Abo, neden hala peştemalle duruyor bu adam?
Ali beni bir türlü kurutamadı. Onun için saçlarım hep nemli kaldı kraliçem.
Tövbe tövbe.
İşte evim artık böyle. Ali, Love Doctor, Fatma Ana. <laughs> Çok kalabalık bir evim var.
Ne güzel işte.
Ya toprağım. Ben bu adamı kuruttum. Şimdi diyor ki benim saçlarımı limonla. Neymiş kraliçesine yakışıklı görünecekmiş. Vallahi eridim kurudum bittim ya.
Yenge.
Canım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yenge.
Ay.
Biz Nurbanu'yla ayrıldık yenge.
Oy, üzülme.
Nurbanu.
Günaydın.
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 Şimdi sizin gideceğiniz taraflarda badem ağaçları varmış. Bana oradan taze badem getirir misin?
<laughs> Getiririz tabii, yerim seni.
Isparta havası böyledir. İnsanın karnı bayağı acıktırır.
Evet ya, öyle oldu.
Hadi gidelim.
Gidelim. Görüşürüz. Görüşürüz. Sana bir şey söylemem lazım.
Dinliyorum.
Şu Fuat Bey var ya şey dedi.
Ne dedi?
Senin babanla benim öz babam arasında bir düşmanlık varmış annem yüzünden.
Neyi bilmem gerekiyor benim dede? Ne oluyor?
Sen bu kızı buradan neden göndermek istiyorsun? Hı? Neden gül yetiştirmiyorsun? Neden bu kadar öfkelisin? Anlat oğluna. Vaktiyle Gülümser'e aşık olduğunu, Canan'la evlenmeden evvel onu sevdiğini, başkası sevdi, başkasından da hamile kaldığı için kadına yapmadığını bırakmadığını, o gülleri seviyor diye senin de gülden nefret ettiğini söylesene oğluna.
Neden daldın öyle?
Ne oldu?
Gonca, benim babam zamanında çok kötü şeyler yapmış olabilir. Keşke zamanı geri alabilsem, bütün bu olanları değiştirebilsem. Keşke bütün yaşananları telafi edebilsem. Bak, geçmişte ne yaşanmış olursa olsun ben her şartta senin yanında olacağım. Bu yolun sonuna kadar seninle olacağım.
İyi misiniz?
İyiyim kızım. İyiyim, iyiyim. Gonca, senin baban hiçbir yere gitmedi kızım. Hiçbir yere gitmedi. Babana kıydılar. Senin babanı o Atabeyler öldürdü. Atabeyler öldürdü. Senin babanı o Atabeyler öldürdü.
Allah'ım sen aklıma benim mukayyet ol. Olmasın, olmasın ne olur. Bunu da yapmış olmasınlar ya. Bunu da yapmış olmasınlar.
Ne yapacağız Toprak?
Sen bir şey yapmayacaksın. Ben yapacağım. Karşılarına geçip hesap soracağım. Bilmiyorum. Gerçek ne bilmiyorum, ne yaptılar bilmiyorum. Ama herkes ne yaptıysa bedelini ödeyecek. Ailem bile olsa. Bu iş bir an önce bitecek.
Toprak geldi.
Ne oldu?
Ne dedi babanlar?
İnkar ediyorlar.
Ne dedim ben sana? Bu ailenin hepsi külliyen yalancı. Bu herif de dedesinin, babasının maşası. Olayı kapatmaya çalışıyor.
Bana bak arkadaşım, bugün benim sabır göstereceğim gün değil. O yüzden ağzından çıkanlara dikkat et, hoş olmayacak. Tahir amcanın Fatma Ana'nın önünde beni mahcup etme. Sen de benim numaram var. Uygun bir vakitte ara, buluşur konuşuruz, olur mu arkadaşım?
Sen nesin ya? Isparta kontu falan mısın?
Toprak. Lütfen yapma, lütfen. Lütfen.
Ya ikisi de çok iyi yalancı ya da gerçekten masumlar.
Peki abla. Yani nasıl bu kadar emin olabiliyor? Nasıl bu kadar emin konuşabiliyor?
İnan ben artık neye inanacağımı da bilmiyorum, ne düşüneceğimi de bilmiyorum. Ama ben bu işin peşini bırakmayacağım, sana söz veriyorum. Eğer onların suçlu olduğunu kanıtlayabilirsem ikisini de kendi ellerimle vereceğim polise. Zaten bu içimdeki şüpheyle ben artık onlarla aynı çatı altında yaşayamam ki. Aynı yerde de çalışamam. <laughs> Zaten onlar da beni istemiyor. Bundan böyle Atabey değilim ben. Bundan böyle sadece Toprak benim adım. Sen de benim ailemsin. Gonca, gel birlikte başlayalım. Yepyeni bir hayat kuralım kendimize.
Ben seninle birlikte her şeye yeniden başlamaya hazırım. Yeter ki elin hep ellerimde olsun.
O güzel ellerin kadar aydınlık olsun geleceğimiz. Avuçlarından yayılan mutluluk sarsın dört bir yanımızı. Uzaklaşalım bizi saran bu karanlıktan.